Kalk kalk kalk. Hala vaktim var. Aldır o çocuğu. Şunu hiç anlamıyorum. Biri bir çocuğu istemiyorken insanlar neden onu bu konuda aşağılamaya devam ediyor? Neden buna izin veriyorsun? Madem öyle kurtul o çocuktan.
Büyük anne. Sen kimden kurtul diyorsun? Neeti ailemin varisini taşıyor. Çocuğumun parçasını. Bu yüzden sakın. Sakın bu çocuğa karşı böyle şeyler söyleme. Buna tahammül edemem. Ve sürekli çocuğu aldır, çocuğu aldır diye konuşuyorsun ya. Bir daha bunu aklından bile geçirmeyeceksin.
Böyle büyük laflar etmekle hiçbir yere varamazsın. Nasihat vermek çok kolay. Herkes her konuda nasihat verebilir. Ama bu evde senin sözünün ne kıymeti, ne önemi, ne değeri var. Dün bunları açıkça gördüm. Herkese ne söyledin, ne anlattın? Kimse dinledi mi, kulak astı mı? Ve bu aptal kız o Pari için değil, tüm ailenin iyiliği için bu fedakarlığı yapmaya çalıştı. Ey aptal, şunu bilmiyor musun? Bu dünyada, toplumda evlenmemiş bir annenin saygınlığı yoktur. Herkes onu dışlar. Anne olmak her kızın hayalidir, bütün hepsinin ama senin gibi bir anne. Hayır hayır, asla, tövbe tövbe dinle. Sen Pari yüzünden kendini yaktın, onun dostluğu ve saygınlığı uğruna kendi kendini incittin, evet. Ve Neeti, bak Sancu var ya, o da kendi açısından haklı değil mi? Yanlış düşünmüyorum. Törende oturma hakkı sadece karı kocaya aittir. Yanlış mı söylüyorum peder? Ha?
Evet.
Dinle. Sen onun karısı değilsin. Sen sadece onun çocuğunu doğuracaksın.
Oho, son dakikada 12'den vurmak buna derim. Tanrım nine harikasın.
Dediğimi anlıyor musun, anlamıyor musun? Sen onun karısı değilsin. Peki neden onun varisini doğurmak için kendini rezil ediyorsun? Hadi gel, kurtulalım ondan hadi.
Bekle büyük anne.
Orada dur. Sen şunu mu diyorsun? Sanju Neeti ile evlenip onun alnına sindur sürene kadar bu törende oturamaz mı yani?
Evet.
Peki. Çünkü ben torunumun aldırılmasına asla izin vermeyeceğim. Ne pahasına olursa olsun. Ben senin annenim. Seni ben doğurdum ve derler ki annelerin borcu asla ödenmez. Ama sen bu borcun bir kısmını bana bir şekilde ödeyebilirsin. Neeti ile evlenerek. Bu çocuk uğruna Neeti ile evlenmek zorundasın. İster isteyerek, ister benim zorlamamla.
Sen ne istiyorsan yap anne. Yanımda Pari oturacak. Neeti ile hiçbir koşulda evlenmeyeceğim. Neeti değil. Yanımda Pari oturacak.
Raciv.
Törene başlayın peder.
Durdurun peder.
İnat ediyorsun değil mi? Peki, ben de inat ediyorum. Sonuçta senin annenim. Ben de bugün bir yemin ediyorum. Sen Neeti ile evlenene kadar ne burada bir lokma yemek yiyeceğim ve ne de bir damla su içeceğim.
Sen ne istiyorsan yap anne. Ama artık burada oturmayacağım. Bu çocuk benim ve Pari'nin değil.
Raciv? Raciv. Raciv lütfen dur. Raciv ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Bekle.
Pari, şu an aklım yerinde değil. Beni yalnız bırak.
Ama Raciv, bak nereye gitmek istiyorsan git ama önce töreni tamamla.
Sana söyledim, bunu yapmak istemiyorum.
Raciv, bu tören çocuk için düzenlendi. Her ne oluyorsa çocuğun suçu değil. Neden başkası yüzünden onu cezalandırıyorsun?
Ben bu töreni istemiyorum. Neden yapacakmışım Pari? Ve Tanrı bile kabul etmez. İstemiyorum.
Hayır Raciv, bak her ne oluyorsa Tanrı zaten her şeyi görüyor. Senin neler yaşadığını çok iyi biliyor. Bu töreni mutlaka kabul edecek. Sen sadece git ve otur çünkü bu tören çok önemli.
Hala aynı şeyi söylüyorsun. Sana gitmeyeceğim dedim. Nokta.
Raciv, bu töreni yapmak zorundasın.
Yapmayacağım.
Ben senin ısrarınla o kadar şey yaptım.
Öyle mi? Benim ısrarımla ne yaptın?
Senin ısrarınla istemediğim halde ilaç içtim. Ve biliyorsun süt içmeyi hiç sevmem ama yine de senin ısrarınla defalarca süt içtim.
Bunları neden karşılaştırıyorsun? Bunları sağlığını düşündüğümden söyledim.
Öyleyse bunu da benim sağlığım için yaptığını düşün. Raciv lütfen git ve oraya otur.
Beni neden zorluyorsun? Ne oldu?
Seni zorlamak istemiyorum. Ama ne yapayım, bir türlü beni anlamıyorsun ki.
Evet, anlamıyorum.
Raciv lütfen.
Hayır Pari, bırak.
Raciv lütfen beni dinle lütfen.
Senin için hiçbir şeye hayır diyemeyeceğimi iyi biliyorsun. Ve şimdi sen de bunu kullanıyorsun. İsteklerini kabul ettiriyorsun.
Hadi.
<sighs>
Sanju sadece Pari'yi dinler. Ama yeter ki Pari sözünde dursun. Sanju'yu Neeti ile evlendirmek için Pari'yi piyon olarak kullanmalıyım. Mesele çözülür. Kimse zarar görmez.
Otur Raciv.
Gel canım.
Şimdi Pari çocuk için burada oturmamı istiyor. Ama ben bu törende Pari için oturuyorum. Başlayın peder.
Sorun değil Sancu. Bugün para için bile olsa yanımda oturup töreni yapıyorsun. Ve eminim yarın benim için de böyle oturacaksın.
Şimdi dua için ayağa kalkın.
Hala kalayım mı, gideyim mi? Söyle.
Bunu da tamamladıktan sonra gidebilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.